Ekranların karşısında bizleri izleyen değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'yi adım adım gezerek sektörün önde gelen isimlerini sizlere tanıtıyoruz. Bugünkü durağımız İzmir Konak. Elvan Bey ile birlikteyiz. Elvan Bey, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz, teşekkür ederiz. Bize kendinizden bahsedebilir misiniz?
Şöyle bahsedeyim. 1964 Tokat doğumluyum. Ama 1972 yılından beri İzmir'de ikamet etmekteyim. 1988 yılında bilgisayarla tanıştığım günden beri ömrünü bilgisayar karşısına geçiren birisiyim. 88-93 yıllar arasında hobi amaçlı bu işle uğraştım. 93 yılında ilk parayla programımı sattıktan sonra artık bilgisayar ve yazılım işi benim mesleğim haline geldi. O gün bugündür de çalışarak şirketimizi bugüne getirdik.
Bu serüvene nasıl başladınız?
Bu serüvene ilk önce kendi kullanım için yazdığım ufak yazılımımı parayla sattıktan sonra artık bunun da bir gelir kapısı olduğunu gördüm. Ki o zaman için daha kolaydı bu işler. Çünkü Türkiye'ye teknoloji daha yeni yeni tanışıyordu. Bilgisayarları yeni yeni tanışıyordu. Programımızı geliştirdik. Sürekli gelişimle ayak uydurarak her sektör için kullanılabilecek pratik bir uygulama hedefini koyduk kendimize. O hedefi gerçekleştirdik. Özellikle Türkiye'deki bütün büyük kuru yemişçilerin perakende satış yapan bütün firmaların kullanabileceği bir yazılım çıkardık ortaya. Bu yazılımın sağlıklı kullanabilmesi için, pratik kullanılabilmesi için kendi tasarladığımız cihazda
Kendi üretiminiz aynı zamanda değil mi?
kendi üretimimiz, tamamen kendi üretimimiz. Çünkü dışarıdan temin edilen donanımların her birisi aynı kararlılıkta çalışmamakta, aynı hızda çalışmamakta. Bunlar sorun çıkarmaktaydı. Bu sorunun engel olmak, özellikle dışarıdan temin eden donanımların yedek parça sıkıntılarından dolayı kendi ürünümüzü çıkarmaya karar verdik. 2011 yılından bugüne bütün sattığımız ürünler tamamen kendi ürünümüz.
Parçaları da mı siz satıyorsunuz yoksa ürünleri dışarıdan mı ithal getiriyorsunuz?
Şimdi Türkiye'de üretilebilen şeyler Türkiye'de üretiliyor.
Parçaları daha doğrusu.
Metal aksamlar, plastik aksamlar Türkiye'de üretiliyor. Bütün tamamının kalıpları var elimizde. Ama biliyorsunuz panel üretimi maalesef Türkiye'mizde yok.
Evet, ne yazık ki yok.
Keşke olsaydı. Bilgisayar anakartı üretimi yok. Bunları ithal ediyoruz.
Anladım. Peki burada tam olarak neler yapıyorsunuz?
Burada işletmemizde Perakende satış noktalarında gerekli olan her türlü donanımı kendi ürettiklerimizin haricinde dışarıdan temin ederek de müşterilerimizin bir noktadan her şeye erişebilmelerini sağlamak için tüm malzemelerin tedariğini ve satışını yapıyoruz. Satış sonrasında teknik desteklerini, garantileriyle ilgili ilgilenmelerini yapıyoruz. Kendi ürettiğimiz cihazlarımız, uluslararası sertifikasyonlu cihazlarımız. Özellikle kendi terazimizi üretiyoruz. Çünkü dışarıdan temin ettiğimiz terazilerde ki istediğimiz her özelliği bulamıyoruz. Yani terazimiz kuru yemiş sektörü için tamamen profesyonelce hızlı bir şekilde çalışmak amacıyla bazı özelliklerin olması gerekiyor. Standart teraziler bu işi görmüyor. Standart teraziler görmediği için o teraziyi de kendimiz üretmek zorunda kaldık. Bu ürettiğimiz terazinin işte satışı sonrasındaki tüm desteklerini veriyoruz. Onun haricinde bir örnek veriyorum, bir market kurulduğu zaman işte tezgahından haricinde kasa altı, işte para kasası, etiket makinesi, yazıcısı, her şeyini tek noktadan temin edebiliyorlar.
Siz aynı zamanda kurulum da yapıyordunuz değil mi? Yani
Tabii ki, tabii ki kurulumda yapıyoruz. Türkiye'nin her yerine kurulum yapıyoruz. Aynı anda 4 kurulum ekibimiz var. Yani işte çok kısa bir süre önce Osmaniye'ye gittik, kurulum yaptık, geldik. Çünkü oradaki büyük kuru yemişçi arkadaşlarımız çok şubelilere. Tek tek oralara gidilmeye kurtarıyor çünkü işimiz gereği toplu satış yaptığımız için. Yani bir şube açıldığı zaman 2-3 cihaz bir şubeye, 2-3 cihaz bir şubeye koyduğu zaman 4-5 şubede bayağı bir ürün yaptığı için direkt yerine giderek, yani kargoyla falan göndererek değil, arabayla yerine giderek kurulum yapıp eğitimini verip öyle çıkıp geliyoruz.
aynı zamanda güven de kazanmış oluyorsunuz.
Tabii 7/24 telefonumuz açıktır. Ben ilk cep telefonu aldığımdan beri hala numaram aynı numara. Numaram hiçbir şekilde değişmemiştir. 7/24 gece de arasalar, zaten gece kimse keyfiyeten aramaz, bir sıkıntısı vardır arar. Aradığı zaman mutlaka teknik destek veriyoruz. Sadece ben değil, bütün ekibim veriyor.
Peki dışarıda sizden ürün almadılar diyelim, başka bir yerden ürün aldılar diyelim. Size geldikleri zaman siz bunun kurulumunu veya düzeltmesini yapıyor musunuz?
Şimdi dışarıdan alınan donanımlar üzerine tabii ki kurulum yapıyoruz, program kurulumu yapıyoruz ama müşteri sıkıntı yaşadığı zaman, şimdi mesela bir laptop almış, laptopuna program kuruluyor ki laptopu çok önermiyoruz. Çünkü 7/24 açık durması gerekiyor makine ya da sabahtan akşama kadar açık duruyor. Özellikle sıcak bölgelerde laptoplar çok çabuk ısınıyor. Klavyelerin falan üstünde olmasından dolayı bir şey dökülebiliyor. Öyle zarar gördüğü zaman işte müşteri o zaman mağduriyet yaşayabiliyor. Çünkü o laptopunun servisine gitmesi gerekiyor. O arada programsız kalıyor, kullanamıyor. Ama bizim cihazlarımızda öyle bir sorun yok. Bütün araçlarımızda cihazı mağazada komple yeni baştan yapacak yedek malzemeyle gidilir. Yerinde çözülür. Tekrar servise gidilme olmasın. Bizim için de zaman kaybı olmasın, müşterimiz için de zaman kaybı olmasın diye.
Hadi diyelim mesela çözemediniz o anki sorunu, anlayamadınız. Buraya getirmeniz gerekecek ürünleri. O zaman nasıl bir çözüm üretiyorsunuz?
Şimdi eğer bazı sorunlar vardır ki böyle sürekli yapmaz, arada bir yapar. Öyle bir durumda müşterimizi mağdur etmiyoruz. Emanet başka cihaz bırakıp cihazı burada gözlem altında tutarak mutlaka çözüyoruz.
Çok iyi, evet.
Ama buraya getirilen her cihazı müşterilerimiz hep bunu söylüyoruz. İsterseniz 10. kattan atın, bir cıvatasını getirin. Size bir saat içerisinde geri tamamını tamamlayıp teslim ederiz diye. Çünkü yedek malzememiz, bayağı bir yedek malzememiz var.
Tabii. Geri dönüşüm nasıl oluyor peki insanlar tarafından?
İnsanlar tarafından geri dönüş çok iyi. Google'da yorumlarımız çok iyidir. Herkes memnun. Zaten biz firma olarak pazarlamaya hiç çıkmıyoruz. Sadece geri hani müşterilerin memnuniyetinden, birbirlerine tavsiyesiyle, zaten bir de sektöre girmek isteyen, mesela bir dükkan açmak isteyen başkalarının neler yaptığına bakıp orada cihazlarımızı görüyor, memnuniyetimizi duyuyor, çıkıp bize geliyorlar.
Tabii ki.
Biz tamamına ancak o şekilde hizmet veriyoruz. Yani tekrardan pazarlamaya çıkma ihtiyacı duymuyoruz.
Hı. Peki tam hakim olmadığım için soruyorum. QR kod sistemi ile bu barkod sistemini ayıran bir özellik var mı? Yani siz barkod sistemi dışında QR kod da yapıyor musunuz?
Şimdi QR kod barkodlamanın farklı bir yöntemidir. Daha gelişmişidir. Çünkü barkod normal barkodda en fazla 13 karakter, yani standart ürünlerde kullanılan 13 karakterlik bir kimliktir. Ve ürünün tamamında, yani aynı üründen 1000 tane üretildiyse 1000'inde de aynı olur. Ama QR barkod o şekilde değil. QR barkod o şekilde de olabilir. Ekstra bilgi de her ürün için ayrı bir bilgi saklayabilir. Örneğin son kullanma tarihini saklayabilir. Yani ürün okutulduğu zaman sisteme bu ürünün son kullanma tarihi geçmiş diye satıcıyı uyarabilir.
Evet.
Yani QR kod gelecek zaten oraya doğru gidiyor.
Gelecekte öyle. Onu planlıyorsunuz.
Biz de ona göre hazırlığımızı yapıp şu anki cihazlarımız QR kod okuyacak vaziyette üretiyoruz.
Harika, çok iyi. Peki bir programın yapılışı tahminen kaç saat sürüyor da kaç dakika sürüyor?
Yapılışı derken müşteride kurulumundan mı bahsediyorsunuz?
Tabii ki kurulumundan bahsediyorum.
Şimdi mekana göre değişir. Şimdi gidiyorsunuz bazı mekanda kablolar hazır, her şey hazır. Kasa altı hazır oturtulmuş. Yani kurulum yarım saat, bir saat sürüyor ama arkasında tabii uzunca bir eğitim var. Sadece satış değil, programın arka planında cari hesaplarımız, etiket basımı, paketleme, işte gider kayıtları, kasa kayıtları, stok kayıtları gibi bir sürü kapsam var. Kullanıcı ne kadarını kullanmak istiyorsa eğitim süresi de ona göre uzayabiliyor.
Anladım. Garantisi var mı ürünlerinizin?
Tabii ki kanunen de olmak zorunda. Bütün ürünlerimizin 2 yıl garantisi var. Programımız için de müşterimize ömür boyu garanti veriyoruz. Yani programı bir kere satın aldıktan sonra şimdi bilgisayar ortamında çalıştığı için mesela diski arızalandı, bilgisayar arızalandı, bilgisayar çalındı, bu da göstermesin, deprem oldu, yandı. Biz müşterimizin bütün kayıtlarımız, ilk baştan sattığımız bugüne kadar bütün kayıtlarımız mevcut. O bilgisayar müşteride bir tane bir numune çalışmak şartıyla istediği getirdiği yeni cihazla bedelsiz olarak kuruyoruz programımızı.
Peki sizi diğer firmalardan ayıran bir özellik var mı? Varsa nedir?
Şimdi diğer firmalardan ayıran en büyük özelliğimiz kendi yazılımını satan, kendi ürettiği yazılımını satan, kendi ürettiği cihazını satan, tamamen satışından sonra teknik desteğini veren ve firma ortaklarının da %70'inin firmanın ortağı olduğu, yani çalışanların %70'inin firmanın ortağı olduğu bir firmayız. Bu ortaklık meselesi şunun için önemli.
Aynı zamanda aile şirketiydiniz değil mi?
Evet, aile şirketiyiz de eşim, kızım, oğlum da çalışıyor yanımızda. Onun haricinde diğer çalışanlarımız da ortağımız. Bunun şöyle bir avantajı oluyor. Bizde mesai saati diye tamam 6'da mekanımız kapanıyor. Evimize gidiyoruz ama 6 ile 6.30 arasında o eve ulaşım esnasında sadece telefonla destek verebiliyoruz. Ama 6.30'dan sonra Gece 12'de arayan müşteriye de bağlanıp,
Hiçbir şekilde şey yapmıyorsunuz yani mağdur bırakmıyorsunuz insanları.
tabii ki kimse keyfiyetten aramıyor. Bir sıkıntısı olduğu için arıyor.
Tabii ki.
O müşteriyi memnun ederseniz o müşteri başka müşteri getiriyor.
Tabii ki, tabii.
Felsefe bu. O yüzden bizim hani diğerlerinden ayıran şeyimiz bireysel olarak çalışmıyoruz. Yani bireysel olarak çalıştığınız zaman o gün başka işiniz olabilir ama benim başka işim varsa, çünkü 10 tane personelimiz var, teknik personelimiz var. Mutlaka birisinden birisine zaten kurulum yaptığımız müşteriye en az 4-5 ayrı telefon veriyoruz. Yani diyoruz ki buna eriştin, olabilir, erişemedin. Dışarıda olabilir, yolda olabilir. Hemen diğer numarayı arayabilirsiniz diye. Zaten kendi içimizde de paslaşarak hemen şu numarayı arayın diye bilgilendiriyoruz birbirimize.
Sadece Türkiye genelinde mi yoksa yurt dışı genelinde de satışınız var mı? Kurulum yapıyor musunuz aynı zamanda?
Tabii ki Türkiye'nin tüm illerinde olmanın dışında özellikle Kuzey Kıbrıs'ta yoğunluk bir şekilde. Onun haricinde Almanya, Fransa, Kosova gibi bazı ülkelerde de var ama oradakiler şöyle bir satış. Genellikle orada Türklerin işlettiği işletmelerde. Çünkü programımız buradan bir şekilde kuru yemiş tedarik ettiği yerlerde gördükleri için cihazlarımızı alıp götürdüler. Yani Almanya'ya resmi olarak ithalat değil de kendilerinin götürdükleri ama Kıbrıs'a resmi ithalatımız var.
Güveni nasıl sağlıyorsunuz peki?
Şimdi müşterilerimize güven şöyle, müşterimiz bizi her aradığında erişebilmesi, her sorusuna cevap alabilmesiyle bize karşı ister istemez bir güveni oluşuyor. Bu güven bizim de şöyle işimize yarıyor. Bu müşterimiz bizim için bir nevi reklam kapısı oluyor.
En çok hizmet verdiğiniz sektör hangisi peki?
Özellikle kuru yemiş sektörü, çünkü konsept cihazımız kuru yemişler için tasarladığımız için çok sevildi. Yani o yüzden ağırlıklı olarak kuru yemiş sektörü. Ama onun haricinde perakende satış yapılan bütün noktalarda, manavlarda, marketlerde, hırdavatçılarda, pet shoplarda, aklınıza hayalinize gelebilecek perakende satış yapılabilen her noktada kullanılabilen tamamen cihazlarımız, sistemimiz ona uygun. Onun haricinde restoranlar için de yazılımımız var. Restoran ve kafelerde masa adisyon hesapları tutmak üzere mobil telefon destekli programımız da var. Sürekli geliştiriyoruz. Güncele ayak uyduruyoruz. Yani bizim programımız şöyle bir şey var. Bir hafta içerisinde mutlaka bir yerinde ufak bir değişiklik olmuştur. Hiç tamam bu haliyle bitti.
Sürekli teknoloji değişiyor zaten.
Tabii yani bitti derseniz geride kalırsınız.
Bu sektörde de aynı şekilde.
Bitti derseniz her gün o bilgisayarın başına oturulur. Yeniden bir şeyler tasarlanır. Daha iyi fikir gelir. Çünkü fikir fikrin üstüne binerek gidiyor. Bir anda mükemmeli yakalayamıyorsunuz.
Bu şekilde çalışmaya devam ediyoruz.
Bu işletmeye ilk geldiğimde şunu fark ettim. İkinci el ürünler de satıyorsunuz sanırım.
Tabii şimdi ticaret bu, bazen açılıp umduğunu bulamayan müşterilerimiz oluyor. Yani iş yapamıyor, kapanıyor. Biz o müşterimizi mağdur etmemek için cihazı geri alıp ikinci el satış olarak tekrar satabiliyoruz.
Yarı fiyatını hem daha uygun fiyata satmış oluyorsunuz böylelikle ihtiyacı olanlara.
Tabii de ikinci el olduğu için daha uygun fiyatta olabiliyor.
Çok güzel bir proje aslında bu bakıldığınızda. Bir iletişim numarası alabilir miyiz sizden?
Tabii ki 0232 457 1069 ve 1079 olmak üzere iki telefon numaramızdan mesai saatlerinde ulaşabilirler. Onun dışında da zaten satış yaptığımız müşterilerimizde tamamında teknik personelimizin telefon numaralarını veriyoruz.
Mesai saatleriniz kaçla kaç arasındaydı?
Sabah 9, akşam 6. Çünkü çarşı o şekilde açılıp kapanıyor. Biz de çarşıya uyum sağlıyoruz.
Sosyal medya adresiniz var mı peki?
Sosyal medya adresimiz MİDİPOS BARKOD SİSTEMLERİ diye tüm sosyal medyadan erişebilirler. Ama doğal olanı, çünkü sosyal medya haricinde bu tür alışverişlerde yüz yüze görüşmek daha mantıklı. Çünkü her sektörün ihtiyacı farklıdır. Yani bir kuru yemişçinin kullanacak cihazla bir marketin kullanacağı cihaz arasında fark vardır. Bu farktan dolayı yüz yüze görüşerek, uygulamalı olarak göstererek daha tatminkar bilgi veriyoruz.
Daha etkili oluyor.
Tabii ki daha etkili oluyor ve daha doğru karar vermesini sağlıyoruz. Çünkü yanlış bir tercih sonrasında tekrardan o işletmeye masraf getirecektir, yük getirecektir. Bunun olmaması için direkt yüz yüze görüşmek daha mantıklıdır.
Daha mantıklı, doğru söylüyorsunuz. Peki biz şu an neredeyiz? Buraya gelmek isteyen insanlar nasıl gelecek buraya?
İş yerimiz İzmir ili Konak ilçesi Yenişehir semtinde. Yani genelde Gıda Çarşısı diye bilinen yerde bankaların kavşağında, bankalar kavşağındayız.
Gıda Çarşısı. Ya bankaların yoğun olduğu yerdesiniz.
Yaklaşık yoğun olduğu yerdeyiz. 14 yıldır aynı noktadayız. Bu da bir güven meselesi. Çünkü bu sektörde yazılım işi diğer cihazlar gibi değil, dediğim gibi bir evlilik gibi yürüyor. Sürekli gelişmelerde yeni çıkan kanunlara adaptasyondan dolayı da ihtiyaç duyuyorsunuz. Yani programın sıkıntısından dolayı değil, etiket tebliği değişiyor. Etikette şu bilgilerin de olması gerekiyor. Biz onu hazır hale getirdiğimiz zaman size de adapte, yani sizin uygulamanıza da adapte etmemiz lazım. Bundan dolayı bir evlilik gibi ömür boyu süren bir ilişki başlıyor müşterilerimize. Müşterilerimiz de bu hızlı hareketimizden, teknik desteğimizden dolayı Bizi seviyorlar, bize değer veriyorlar ve bize yeni müşteriler yolluyorlar.
Seviyorlar. Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı teşekkür ederiz. Başarılarınızın devamını dileriz efendim.
Biz teşekkür ederiz.
Ekonomi Dünyası ekibi olarak bugün size İzmir'den seslendik. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Takipte kalın.